Bu bugün bir de şunu nefsimizle ilgili olduğu için geçmiş tarihimiz ve kültürümüzle ilgili bugünden karşılaştırmak istiyorum. Şimdi dikkat ederseniz biz Türk milleti Anadolu'da, Kayseri'de bin yıldır varız. Bin yıldır buradan çeşitli sadrazamlar ve büyük padişahlar geldi geçti. Yani o günkü dünyanın en zengin Anadolu Selçuklusu e, Alaaddin Keykubat'ın yazlığı Kayseri'ydi. Burada kalırdı. Ama bugün bakıyoruz burada yaşamış o bir sürü valiler, paşalar, sadrazamlar, e, hatta beyler, e, Eratne Beyliği kurulmuştur Kayseri merkezi olmak üzere. Padişahlar, melikler, Melik Gazi var biliyorsun, Melik Ahmet Gazi, bu şeyi yaptıran, cami kebir yaptıran rahmetullah.
Tabii ki.
Onlar vardı. Onlara ait bir ev yok.
Evet.
Niye yok? İşte bu şundan dolayı. Bizim kültürümüzde tabii İslam inancı, ahlakı, İslam'ın getirdiği fazilet, edep ve haya çok yüksekti. Eskiden bizim büyüklerimiz şu üç şeye çok dikkat ederlerdi. Bir insan ölünce defteri kapanmamalı.
Evet.
Hangi şartlarda defteri kapanmaz? Peygamber Efendimizin hadisi var. Diyor ki insanlar üç halde öldükten sonra defteri kapanmaz. Bir, hayırlı evlat yetiştiren. İki, ilim sahibi bir kişinin verdiği ilime ait eserler. Bu eser ne? Bir kitap, bir e, e, hafız, bir okul, bir öğrenci gibi kendi neslinden devam edecek, kendi neslinden bir eğitimci veya eser. Üçüncüsü de sadakayı cariye dediğimiz e, yaptığı eserleri vakıf yoluyla harcayan kimseler. İşte köprü yaptıranlar, cami yaptıranlar, çeşme yaptıranlar, okul yaptıranlar, han hamam yaptıranlar gibi vakıf eserleriydi. Bizim geçmiş atalarımız kendi nefisleri için hiçbir şey yaptırmadılar.
Evet.
Bütün kazandıklarını o dünya imparatorları, o dünyanın en büyükleri hep e, kendi kazandıklarını Allah yolunda sarf ettiler. Millet yolunda, insanlık yolunda sarf ettiler ve bizi bugüne kadar getirdiler. Osmanlı'yı düşünebiliyor musunuz? Sultan Abdülmecid'e kadar, yani İstanbul fethedildi, Fatih'ten Sultan Abdülmecid'e kadar geçen dört yüz yıl içerisinde Osmanlı padişahlarının oturduğu saray Topkapı Sarayı'ydı.
Evet.
Bu saray da eski Tekfur Sarayı'ydı. Yani eski Bizansların oturduğu saraya yerleştiler. İlave küçük küçük binalar yaptılar. Bugün Topkapı Sarayı'nı gezerseniz öyle şahane bir yapı olmadığını görürsünüz. Çok sade bir hayat yaşadılar. Dünyayı, dünyanın her yerinden gelen nimetleri, her yerinden gelen e, efendim vergileri almalarına rağmen onlar da ne yaptırdılar? O İstanbul'un silüetini değiştiren Büyük Sultanahmetler, Süleymaniyeler, Fatih camileri, işte büyük kervansaraylar, hanlar, hamamlar, her şeyleri yaptırdılar ama kendileri için bir nefis ve bir şey yaptırmadılar.
Kervansaraylar, medreseler tabii. Gayet tabii, gayet.
Ne zaman ki Sultan Abdülmecit'ten sonra biz işte Topkapı Sarayı'nı, Dolmabahçe Sarayı'nı, Ihlamur Köşkü'nü vesaire yaptırdıktan sonra ve paşalar da yalıları yaptırmaya başladıktan, zenginler köşkler ve kâşhaneler yaptırdıktan sonra Osmanlı yıkıldı.
Hı.
<coughs> Biz de bugün itiraf edelim ki, ben de dahil olmak üzere işin içinde, yazdıklarımız oldukça lüks, pahalı ve gösterişli ve nefsimiz için yaptırıyoruz.
Buradan aklıma şu geldi hocam, lafını <coughs> böleceğim de. Hani bizim, ben, bana diyor ya, e, şu fıkra aklıma geldi. Hem şey olsun, çeşni olsun diye de söylemek isteyeceğim. Karadenizlerle Kayserilerin arasında geçen bu sürtüşmeden dolayı e, bunlar savaş ilan ediyorlar birbirlerine. Mevziler kazılıyor, silahlar çekiliyor, herkes birbirine sıkıyor. Kayseriler bakıyor ki Allah Allah, mermiler boşa gidiyor karavana. Ya boşa mermi yakman diyorlar, durun. Ne yapacak? Yolu var bunun. Tamam, nedir yolu? Diyorlar ki bunların isminin çoğu Karadenizlerin Temel olur. Tamam. Temel diye çağırak. Ne adet temel varsa ayağa kalkar, vurak gitsin ya. Tamam. Temel diyorlar. Ne adet temel varsa kalkıyor, vuruyorlar. Kemal diyorlar, Kemalleri. Cemal diyorlar, Cemalleri.
Dursun.
Dursun, dursunlar. Adamlar bakıyor ki zayiat haddinden fazla. Diyorlar ki biz de Kayserilerin taktiğini uygulayalım. Ne yapak? Biz de onlara seslenelim. Temeli kim çağırdı diyorlar. Veya önceden Temel diye bağırıyorlar. Kalkan yok. Kemal, Cemal kalkıyor olmayınca Temeli kim çağırdı diyorlar. Yine kalkan yok. Uyanık bunlar diyorlar. Olmuyor ya. Ve Kayseriler tekrar çağırmaya başladıkça da kalkıyor yine, çıkıyorlar. Akıl daneleri iyi bilen kişiler diyor ki olmadı bu iş. Bunların başka bir yönünü bulmamız lazım. Yoksa bizi bitirecek bu adamlar. Biri diyor ki durun, ben buldum. Nedir o? Cebinden bir para çıkarıyor. Şu para kimin deyince benim diye
<laughs> Bütün Kayseriler ayağa kalkıyor.
bütün Kayseriler diyor. Yarısı ayağa kalkıyor.
Yarısı ayağa kalkıyor.
<laughs> Şimdi o zaman bu günümüze geldiğimiz zaman Hepimizin çalışma tarzı bakıldığı zaman para kazanmak, nereden kazanmak? Yani ayıp, günah, adet, töre, gelenek bunlar yok.
Helal, haram
O şeye dönüyor. E, helal, haram ver Allah'ım, garip kulun yer Allah'ım dediği gibi bir ozanın buna döndük sanki.
maalesef.
Gelsin de nereden gelirse gelsin bizim, benim, bana, bize.
Evet. İşte bize Batı kültürünün bu bir şeysi.
İşte bizi yıkan herhalde bu oluyor.
Zengin olalım. Bak İslam'da zenginlik önemlidir ve gereklidir. Çünkü İslam'ın beş şartının ikisi zenginlikle ilgili. Hac ve zekat.
Tabii.
Zekatı veren zengindir, hacca giden zengindir. Zengin olalım ama e, zenginliği Allah yolunda kullanalım.
Ya.
E, hayır hasenat vakıf için kullanalım. Nefsimize kullanırsak o zaman e, ve israfa giderse haram olur.